İple yüz germe oldukça sık istenen bir uygulama. Aslında burada iple yüz germe halk arasında bu şekilde geçiyor ama bizim burada hastalarımıza açıklama yaparken en çok kullandığımız şey sarkmaya karşı gelme. Çünkü yıllardır oluşmuş olan sarkmayı, yer çekiminin etkisi, kilo kayıplarına bağlı oluşan sarkmaları iple yüzü gererek düzeltmek her zaman çok mümkün olmamakta. Eğer hastanın cildi uygunsa, cilt altı yağ dokusu uygunsa, cildinin tipi ve yaşı da buna uygunsa, sarkmanın derecesi de çok fazla değilse iple yüz askılama yöntemlerinden faydalanabiliriz. Bunu tek başına yapabildiğimiz gibi buna ek olarak toksin ve dolgu uygulamalarından da faydalanabiliriz. Yani sadece ip değil, bütüncül yaklaşım olarak diğer uygulamaları da kombinleyebiliriz. Ancak şunu unutmamalıyız. Askılama da yapılsa bu işlemlerin bir ömrü var. Çünkü kullanılan iplerin bir ömrü var. Kalıcı iplerle yüz askılama yapılsa bile iplerin kalıcı olması sonucun da kalıcı olacağı anlamına gelmiyor. Unutulmaması gerekiyor ki iple yüz askılamada biz yaşlanma sürecini yavaşlatıyoruz ama durduramıyoruz. Yaşlanma süreci devam ederken biz bu tarz minimal invaziv işlemlerle yaşımızın iyisi olmayı hedefliyoruz. Bu konuda daha fazla bilgi almak için kliniğimizi arayabilir ya da bize mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz.